Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta çiçek farmı yapacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. İlk önce arkadaşlar dört tane toprak koyuyoruz. Arkadaşlar çiçek farmı ne işe yaradığını bilmiyorsunuz. Arkadaşlar çiçek farmı boya için arkadaşlar. Crafting table'da çevirebiliyorsunuz. Şöyle hemen şu şekilde. Cam ve cam, kil veya başka şeyler boyamak istiyorsanız tavsiye ederim. Kemik tozuna ihtiyacınız var sadece ama arkadaşlar. Ama şöyle dolduralım. Ondan sonra arkadaşlar şu şekilde yapıyoruz. Ben süs olsun diye şuraya bir boşluk bıraktım. Sonra arkadaşlar fırlatıcıları toprağa bakacak şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Koyduktan sonra şuraları kapatıyoruz. Hemen ben de süs olarak şunları şu şekilde güzel durması için koyuyorum. Hemen arkadaşlar şimdi şuraya kızıltaş karıştırıcıyı koyuyoruz. Sonra şu şekilde kendine çevirdikten sonra etkin ediyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bağlayalım. Ş- arkadaşlar şuraya koyduğumuzda olmuyor. O yüzden şu hemen arkasına koymamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar hunimizi alalım elimize. Şu şekilde arkadaşlar koyuyoruz. Sonra sandık koyuyoruz arkadaşlar. San aynı sandık yan yana olmadığı için arkadaşlar bir boşluk boşluk olması yanına bir boşluk olması gerektiği için tuzaklı sandık koyacağım arkadaşlar. Hemen bunları da şu şekilde huni koyuyoruz ve normal sandık koyuyoruz arkadaşlar. Evet. <clears throat> Hemen şimdi şunlara kemik tozu koyalım. Hızlı bir şekilde. Hemen şu şekilde dolduralım. Hemen şunları da dolduralım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde dolmaları için. Bunlar doluyor arkadaşlar. Şunu da bir hızlı şekilde dolduralım. Tamam. Şimdi her şey tamam arkadaşlar. Hemen süs, süsleyelim biraz. Siz isterseniz daha güzel yapabilirsiniz. Ben böyle kolay bir şey yaptım. Hızlı bir şekilde yap yapalım.
Siz daha güzel şekiller verebilirsiniz. Ben hızlı olsun diye böyle küçük bir şekilde, hızlı bir şekilde şeklimizi verdim. Çiçeklerimizi alalım arkadaşlar. Yerleri fark etmiyor. Koy, koyun. İsterseniz buraya başka şekiller de yapabilirsiniz. Hemen bak, bakın arkadaşlar. Açtıktan sonra buraya çiçeklerimiz geliyor. Bunları sadece toplamanız gerekiyor arkadaşlar. Sağa sola gitme şeklinde. Budur arkadaşlar. Daha yapmanız başka bir şey yok. Sınırsız. Şu şekilde koyduğunuzda boya oluşuyor arkadaşlar. Videomuzu videomuz bu kadar arkadaşlar. Vid- videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone ol- olmayı unutmayın. Hoşça kalın.